Bu telefonu kim kırdı?
Ben değil.
Kim kırdı kim?
Abi.
Benim telefonumu kim kırdı?
Abi.
Abin mi?
Aha.
Devran mı kırdı?
Evet.
Gel şimdi benimle bakacağız şimdi. Devran! Devran! Nerede abi? Nerede abi? Nerede?
Ne oldu?
La bu telefonu kırmışlar.
Aa.
Kim kırdı bu telefonu?
Onur.
Onur mu? Onur sen kırmışsın.
Hayır anne.
Hayatım.
Yo ben elime almadım. Senin için bu.
Hayır abi baba.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söylemiyorum ya. Bir şey söylemiyorum.
Devran, Onur, süt hazır. Gel bakalım, gel gel. Hadi sütünü iç, kahvaltını yap sonra okula. Al bakalım sen de sütünü. Ne oldu? Afiyet olsun.
Devran ve Onur'a bayağıdır evden gitme şakası yapmamıştım. Devran, Onur, anne evden gitme şakası. Hemen kaçıyorum. Bakalım inanacaklar mı? Bakalım inanacaklar mı? Çıktım bakalım, bekliyorum şimdi kapının önünde. Bakalım kapıyı kim açacak? Veya açmayacaklar mı? Kaldım kapıda ya. Aa, biri var ama sanki kapıda. Bakalım kim açacak? İnanmadın mı ya? Niye inanmıyorsun? Şaka yaptım, tamam gel, şaka yaptım. Kızdı herhalde bana.
Bir verecek sana, yürü. Yürü Onur. Teşekkür ettin mi? Gel bana şimdi gel. Tabak külah mı aldın sen şimdi? Yiyecek misin?